Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza başlarken ellerini omuz hizasına kadar kaldırırdı. Başını rükûdan kaldırınca yine iki elini omuz hizasına kadar kaldırırdı ve Semiyallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd derdi. Secdeye varırken ve secdeden kalkarken ise ellerini kaldırmazdı.
Diğer hadisi de okuyalım.
Ali bin Ebu Talip radıyallahu, radıyallahu anh'ın oğlu Ali bin Hüseyin'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazlarında rükû ve secdeye eğilirken ve secdeden kalkarken tekbir alırdı. Allah'a kavuşuncaya kadar namazını hep böylece kıldı.
Babın başlığı iftitahus salah. Namazın başlangıcı. Yalnız konu biraz e, ehemmiyeti, ümmetin çok tartışması üzerine çok konuşmalar yapıldığı için e, başlangıç tekbirinden daha ziyade rukudan önce ve rukudan sonra kaldırılan tekbirler ve iki secde arasındaki tekbirlerle biraz bu babı şerh eden, bu hadisleri şerh eden alimler tarafından uzun uzadıya ne yapılmış? Özellikle Muvatta yazılan bütün şerhlerde uzun uzun tafsilatlar, detaylar, ayrıntılar getirilmiştir kardeşler. Tabi önce hadis senedine bakmak gerekirse az önce bahsettiğim Salim İbni Abdullah İbni Ömer var. Abdullah Ömer radıyallahu anh'unun torunlarından. O babasından, o da Resulullah'tan naklediyor aleyhissalatü vesselam. Bu senet, yani burada getirilen senet Salim'in Abdullah'tan, onun da Ömer'den birbirlerinden naklettiği en kuvvetli, en e, muteber sayılan hadislerdir. Bu senetle beraber dört tane hadis var Salim'den gelen. Bir tanesi bu hadis, e, hadis kaynaklarında. Bunlar Salim'in rivayet ettiği, e, ümmetin bu senetle rivayet edilen, ümmetin kabul ettiği, kabul gördüğü hadisler kardeşlerim. E, bu hadisin fıkhına geçecek olursak, e, hadiste açıkça ifade edildiği üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştır? Namaza başlarken ellerini kaldırmıştır. Yalnız alimler bu konuda önceden beri süre gelen, hatta günümüzde Hanifi asıllı bir toplumda yaşadığımız için Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebinin işte takipçilerinin az olduğu bir ülkede yaşadığımız için el kaldırma sünnetiyle amel eden Müslümanlar çok ciddi bir şekilde kınanmaktalar. Özellikle cahil müşrikler yapıyorlar. Muvahhid Müslümanlar arasında da mezhep konusunda taassubu olan insanlar aynı şekilde muvahhidleri kınıyorlar. O yüzden biraz meseleyi bugün derin alacağız. Senetlerle, alimlerin kavilleriyle, izahlarla beraber ta ki yaptığımız işte basiret üzere olalım. Ta ki yaptığımız işte yakın üzere olalım. Yaptığımız işi ne için yaptığımızı bilelim.
Dediğim gibi bu mesele aslında fıkıh meselelerinden bir mesele. Yani diğer meselelerden aslında diğer ihtilaflardan farklı kılan hiçbir şey yok. Bu ihtilafı farklı kılan tek şey şöhretidir. Yani insanların bu konuda çok konuşmuş olması, avamın da bu ilimde alimlerle beraber artık iştirakta bulunup ortak olmasıdır kardeşler. Alimler namazda el kaldırmak noktasında söylediğim gibi ihtilaf etmişler. İbnül Kasım'dan ve başkalarından İmam Malik'in el kaldırma noktasındaki hadisi zayıf gördüğüne dair bir nakil gelmiştir. İmam Malik'ten sahih olan görüşe göre İmam Malik sadece başlangıç tekbirini yapmıştır. İmam Malik sadece başlangıç tekbirini yapmıştır. Ve Malikilerin ekserisinin dayandığı rivayetler, bağlı oldukları rivayetler ve Kufelilerin aynı şekilde Ebu Hanife ve arkadaşlarının, Kufe'de yaşayan Kufe fakihlerinin, Süfyan es-Sevri'nin, Ebu Hanife ve arkadaşlarının, Hasan İbn-i Hayim ve diğer Kufe fakihlerinin önceki ve sonraki hepsinin mezhebi de namazda rukudan önce ve sonra ellerin kaldırılmaması, tekbirin meşru olduğu tek yerin namaza başlarkenki iftitah tekbiri yani açılış tekbiri denen ilk tekbir oluşudur kardeşler. Abdullah Muhammed İbni Nasır el-Mervezi, çok duymuşsunuzdur ismini, çok nakilde geçer, çok seleften gelen nakillerde ismi sahihtir. Allah kendisine rahmet etsin. El kaldırmaya dair büyük bir kitap yazmıştır. El kaldırmanın gerekli İmam Buhari'nin tıpkı Raf'ul Yedeyn Risalesi gibi o ondan daha da geniş bir kitap telif etmiştir bu konuda. Orada diyor ki İmam Mervezi, biz hiçbir şehirden, şehirlerin hiçbir şehrinden, ilim sahiplerinden, öncekilerden bu işte mutakassıs olan, bu işin ehli olan, bu işin sahipleri olan insanların hiçbirisinin el kaldırmak, rukudan önce ve sonra el kaldırmak sünnetini terk ettiğini görmedik. Bu icmayı terk edip bıraktıklarına şahit olmadık. Ancak Kufeliler müstesna. Ancak Kufe ehli müstesna diye nakletmiş. İbn-i Vehb'den, Velid İbni Müslim'den, Said İbni Ebi Meryem'den, Eşşeb Ebu Musab, o da Malik'ten, bunların hepsi Malik'ten rivayet ediyorlar. Ennehu kâne yarfa'u yedey ala hadisi İbni Ömer, hâzâ ilâ en mâte fallahu alem. İmam Malik ölümünden önce, ölünceye kadar Abdullah İbni Ömer'in bu hadisiyle alakalı olarak amel etmiş ve rükudan önce ve sonra da İmam Malik elleri kaldırmanın caiz olduğuna, cevazına hükmetmiştir diyorlar. Ali İbnül Medeni diyor, Abdullah İbni Ömer'in bu hadisi bütün yaratılmışlara hüccettir diyor. Bütün yaratılmışlara delildir bu sünnet konusunda. İmam Evzai, Sufyan İbni Uyeyne, İmam Şafii ve ehli hadisten koca bir cemaat, Ahmet bin Hanbel, Ebu Ubeyd ve Ebu İshak İbni Rahaveyh, Ebu Sevr, Abdullah İbni Mübarek, Ebu Cafer, Muhammed İbni Cerir et-Taberi, bunların hepsi de aynı şekilde rukudan önce ve sonra Abdullah İbni Ömer hadisini delil alarak ne yapmışlardır kardeşlerim? Ee, el kaldırmanın caiz olduğuna hükmetmişlerdir. Gene bazı onların ashablarından, yani bu büyük fakihlerin, müçtehitlerin ashablarından bazıları ihtilaf edip dediler ki e, başlangıç tekbiri rükudan önce ve sonraki alınan tekbirler hepsi vaciptir dediler. Başka bir grup dediler ki başlangıç tekbiri vaciptir, diğer tekbirler müstehaptır. Yani yapan ecrini alır, yapan e, karşılığını, sevabını alır. Şimdi vaciple müstehap arasındaki fark ne? Vacip terk edilirse namaz olmaz. Kasıtlı olarak vacip terk edilirse namaz batıl olur. O yüzden insanlar bu konuda çok ciddi ihtilafa düştüler kardeşler. Diyor ki İbn Abdülber, bizim diyor ashabımızın Malikilerin ekserisinin üzerinde olduğu görüşe göre başlangıç tekbiri sadece e, vaciptir. Diğer tekbirler bizim katımızda vacip değildir diyor. Ve bu görüşe giden Kufe ehlinin tamamı bu görüşte zaten. Ve Malikilerin bir kısmı, onların arasında ihtilaf var. Onlardan bir kısım bu görüşteler. Onların kendilerine delil aldıkları hadis Bera İbni Azib hadisi ki Abdullah İbni Mesud'dan rivayet edilmiş. O da peygamberden rivayet ediyor. Ennehu kâne yerfa'u yedeyhi izâ iftetaha's-salâh. Peygamber namaza başladığı zaman ellerini kaldırırdı. ثُمَّ لَا يَرْفَعْ بَعْدْ. Ondan sonra bir daha peygamber ellerini kaldırmazdı diye rivayet edilen hadistir. Bu Ebu Davud'un süneninde geçiyor. Bunun işte taliki, tahkiki birazdan tafsilatla beraber gelecek. Burada çünkü başka Bera'dan ayrı bir hadis daha naklediyor İbn Abdülber. Bera İbn Azib gene diyor ki Salletu halfen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ben peygamberin arkasında namaz kıldım. Fekebbere ferafa'a yedeyh, tekbir getirdi, ellerini kaldırdı. Hatta hada uzuneyh, takip kulaklarının hizasına kadar kaldırdı. Fi evveli marratin lem yezid aleyha. Sonra da bir daha o bir seferden sonra bir daha arttırdığını görmedim diyor. Yahya İbni Ma'in'e bundan sorulunca bu hadisten diyor ki Yezid İbni Ebi Ziyad var bu hadiste. Onun hadisi kale dahi alınmaz yani. Leyse bizak, o hadis hadis değil yani oralı olunmaz. Bu hadise itimat edilmez. Muhammed İbni Abdullah İbni Numeyr de diyor ki Yezid İbni Ebi Ziyad hadis, bu hadisi hıfz etmemiştir. Bu hadisin hafızlarından değildir. Bu dediğim gibi Ebu Davud'un tahric ettiği hadislerden bir tanesidir. Burada ثُمَّ لَمْ يَعُدْ lafzı vardır. Yani peygamber ilk tekbir aldı sonra bir daha döndürmedi ifadesi Kufelilerin kendilerine delil aldığı ifadeyle alakalı olarak e, bu ravinin ziyadesidir. Hadis hadisin senedinde var olan e, ravilerden İbn Ebi Ziyad'ın hadise yaptığı ziyadedir diye hadis ehli Ebu Davud'a düştükleri şerhlerde uzun uzadıya bu meseleyi anlatmışlardır. Yani Abdullah İbni Ömer'in hadisi ise şimdi oraya geliyor şey e, İbni Abdülber. Diyor Abdullah İbni Ömer'in diyor her e, tekbir alıp eğilip kalktığında Allah Resulü'nün tekbir aldığına dair yaptığı rivayetin senedi veya sıhhati konusunda diyor hiçbir ilim sahibi tartışmamıştır. Hiçbir ilim sahibi tartışmamıştır. Hatta el kaldırılması gerektiğine inanmayan e, Hanifiler yani Kufe ehli, Kufe'deki fakihler dahi bu hadisin sahihliğini kabul etmişlerdir. Sadece el kaldırmamalarına delil olarak bu az önce taan ettiğimiz, kötülediğimiz, senedini işte cerh ettiğimiz, bazı yaralar getirdiğimiz o zayıf hadisi ne yapmışlardır? Kendilerine delil almışlardır kardeşler. İbn Abdülber diyor bu kadar açık sabit bir hadis varken diyor manasının ne olduğu bilinmeyen ve senedinde birçok şüphenin var olduğu bir hadisi delil almak Müslümanların yapacağı işten değildir diyor. Kendisi devam ediyor İbn Abdülber. Diyor ki Abdullah İbni Ömer on üç tane sahabeden Resulullah'ın el kaldırdığını rivayet etmiştir aleyhissalatü vesselamın. Aynı şekilde diyor ehli hadisten olup tasnif sahibi olan yani bir ilmi eserler telif eden Ebu Davud gibi, Ahmet İbni Şuayb gibi, İmam Buhari ve Müslim ve başkaları gibi insanlar bu konuda özel mustakil risaleler yazmışlardır. Zaten meşhurdur İmam Buhari'nin Raf'ul Yedeyn risalesi. Ve aynı şekilde e, Bezzar diye tanıdığımız hadis ehlinden Bezzar diye tanıdığımız fakih de kitabında aynı şekilde mustakil bir bab açmıştır. Allah Resulü'nün rukudan önce ve sonra el kaldırdığına dair. Az önce söylediğim gibi Muhammed İbni Nasır el-Mervezi de bu meseleye ait mustakil bir kitap yazmıştır kardeşler. Yani burada önemli olan sahabeden hiç kimsenin bu sünneti terk etmeyişidir kardeşler. Yani sadece tek rivayet edilen sahabe Abdullah İbni Mesud'dur. O da hadiste e, Tarık İbni Ebi Ziyad diye bilinen ravinin e, hadise yaptığı ziyade vardır. Bu konuda İbni Hacer olsun, Darekutni olsun, Ebu Davud'u şerh eden şarihler olsun hepsi ittifakla bu hadis ravisinin zayıf olduğunu, Yahya İbni Ma'in gibi, Ahmet bin Hanbel gibi fakihlerden sözler naklederek zayıf olduğunu, bunun ravinin şekki, şüphesi olduğu, hastalığı, vehni olduğu ve hadisi o şekilde eklediğiyle alakalı görüşler belirtmişlerdir İslam fakihleri. Gene Cabir İbni Abdullah el kaldırdığı zaman diyor bir başka bir rivayette kafasını kaldırdığında rukudan önce ve sonra ellerini kaldırırdı ve peygamberin de böyle yaptığını biz zannederdik onun bu yaptığı şeyden dolayı diye aynı şekilde başka bir rivayet gelmiştir kardeşler. Katade Hasan'dan şunu nakletmiştir. Allah Resulü'nün ashabı e, rukudan önce ve sonra ellerini kaldırırdılar. Keenneha el-maravih, zannedersin ki onlar el-maravih yani kastı şu.
Bu klimalar var ya, pervaneli klimalar. Yani öyle el kaldırıyordular ki namazda rukudan önce ve sonra, yani dışarıdan görenler sanki bu adamlar böyle pervane gibi ellerini kaldırıyor indiriyor zannediyorlardı diyor. Gene bu şekilde buna benzer rivayetler yapılmıştır. Gene İbn Abdülber diyor ki bu mezhebe delalet eden Ahmet bin Hanbel ile alakalı bir yani kıssa naklediyor. Diyor Hicaz, Şam, Basra ehli ellerini kaldırıyordular. Garip adamın biri geldi diyor. Ee, Ebu Abdullah el-Mervezi'nin sözünü şahitlikte bulundu. Dedi ki az önce naklettiğim söz İslam şehirlerinden hiçbir şehir bu hadisi reddetmemiştir, bu icmayı terk etmemiştir. Kufa ehli hariç. Bu sorudan sorduğu zaman e, İmam Ahmet bin Hanbel de bunu ikrar etmiştir, tasdik etmiştir. Bu sözün gerçekten doğru olduğunu. Ebu Said el-Hudri, Ebu Musa el-Eş'ari, Enes, Ebu Darda hepsi ellerini kaldırırlar. Bunların hepsi de tek tek dediğim gibi ayrı ayrı senetlerle hadisler olarak nakledilmiştir kardeşler. İbn Mesud hadisine gelince İbn Mesud'un ilk seferinde el kaldırdığını sonra el kaldırmadığını anlatan rivayetlerin hepsinin lafızları ihtilaflıdır ve her lafız senet itibariyle zayıftır kardeşler. İmam Ahmet bin Hanbel bu hadis için zayıf demiş ve bu hadiste illet olduğunu beyan etmiştir açıkça Abdullah İbni Mesud'dan rivayet edilen bu hadis hakkında. Bezzar aynı şekilde diyor bu hadis hiçbir şekilde sabit değildir. Bundan hüccet alınmaz. Gene İbni Vaddah var. Bidat ehline karşı yazdığı mustakil bir kitap var. E, bidat sahiplerine yazdığı bir reddiyesi var. Allah kendisine rahmet etsin. O da diyor ki bu diyor peygamberin yani başlangıç tekbirinden sonra bir daha tekbir almadığını anlatan bütün rivayetlerin hepsi diyor zayıftır diyor. İbn Vaddah rahimehullah, Allah kendisine rahmet etsin. Gene İbn Abdülber rivayetler senetleriyle getiriyor. Diyor Abdullah İbni Ömer el kaldırmayan bir adam görünce ona kızardı, ona el kaldırmasını emrederdi diyor. Başka bir rivayette. Aynı şekilde Zeyd İbni Vakid'den, o da ben Nafi'den işittim ki diyor Abdullah İbni Ömer böyle yapardı diyor. Başka bir Ebu Abdullah'tan gelen diyor ki kale Ebu Abdullah, Ebu Abdullah dedi ki وَقَدْ رُوِيَ غَيْرِ وَاحِدْ an İbn Luhey'a, İbn Luhey'a'dan ve başkalarından bazı rivayetler gelmiştir. Şimdi bu isme dikkat edin. İbn Luhey'a zayıf bir ravidir. Onda vehin hastalığı vardır. Fakihler onun hadisini zayıf saymışlardır. Yani sadece burada konuya delalet etmesi açısından naklediyorum. Bilginize inşallah. Ukbe İbni Amir'den ona denildi ki her bir işarette on tane ecir vardır. Yani insanın her tek, rukudan önce ve sonra aldığı tekbirde eliyle yaptığı bu işaretin her birinde on tane parmak var ya iki elinde. Her birinde on tane ecir vardır diye bir rivayet yaptı diyor. O kendisi İbn-i Luhey'a. Tabi Allah en doğrusunu bilendir. Ve gene aynı şekilde Ebu Abdullah diyor ki İbn Ahmet bin Hanbel'den naklediyorlar. Ebu Hanife ve ashabına kızarak e, neden bu hadisi terk ettiklerini şey yapardı, şikayet ederdi diye rivayetlerde beyan etmiş, anlatmış.
Dediğimiz gibi e, namazda bu elleri kaldırmak bizim mezhebimize göre vaciptir. Çünkü Allah Resulü bunu yapmıştır. Bunu bozacak, bu hadisin hükmünü tahsis edecek, ta, e, takyit edecek ardından hiçbir şey, hiçbir lafız gelmemiştir. Dediğimiz gibi bu hadis yaratılmışlara hüccettir. Allah Resulü rukudan önce ve sonra el kaldırmıştır. Tabi burada e, yani çok böyle güzel, hatta komik bir kıssa naklediyor şey İbn Abdülber. Bir gün Abdullah İbni Mübarek Ebu Hanife ile beraber namaz kılıyor yan yana. Bakıyor ki Ebu Hanife, Abdullah İbni Mübarek el kaldırıyor şeyde. E, rukudan önce ve sonra. Namazı bitirdikten sonra diyor ki hayırdır uçacak mısın diyor. Ellerini kaldırıp kaldırıp duruyorsun. Abdullah İbni Mübarek de diyor namaza başlarken uçuyorduysan evet uçuyorum diyor. Yani ve ardından Ebu Hanife susuyor. Çünkü Ebu Hanife de başlangıç tekbirini vacip görüyor. Eğer el kaldırmak namazda uçmaksa, bundan hani alay edecekse bir insan, başlangıçta kendisiyle de aynı alayı yapması gerek. Ebu Hanife bir hata yaptığını orada anlıyor. Abdullah İbni Mübarek e, naklediyor kıssayı ve susuyor ardından. Dediğimiz gibi namazın keyfiyetini belirleyen Allah'tır. Şekillerin manası yok bizim için. Allah emrettiği, Resulullah öyle öğrettiği için biz sadece Aleyhisselatü Vesselam'dan gördüğümüz için yapıyoruz. Burada başka bir konu var. Ondan tamamlayacağım inşallah hadisleri Allah nasip ederse. O da iki secde. Biz anladık ki başlangıç tekbiri zaten icma ile vacip. Onu terk eden adamın namazı batıl olur. Sonra rukudan önce ve rukudan sonra alınan tekbirler var. Bu da nedir? Cumhura göre vaciptir. Kasten terk edilirse gene namaz batıl olur. Ama e, Hanifilere ve Malikilerden bir görüşe göre müstehaptır. Yapan ecrini alır, yapmayana da bir beis yoktur. Bir yer daha kaldı. Orası da neresi? İki, ikinci rekattan üçüncü rekata kalkarken gene Abdullah İbni Ömer'den gelen rivayet var. Sahih senetle Allah Resulü ikinci rekattan üçüncü rekata kalkarken tekbir alırdı diye. Geri kalan zayıf olan, özellikle bugün böyle şaz olmayı seven bazı selefi kendi piyasada geçinen insanlar var. Şazlık onların hoşuna gittiği için iki secde arasında el kaldırıyorlar. Bununla alakalı da burada özellikle ilk Muvatta'ya konan ilk rivayete bakarsanız Abdullah İbni Ömer ne diyor? Bunu secdedeyken yapmazdı yani. Bunu secdedeyken yapmazdı diye bu tekbir olayını açıkça reddiye veriyor. Demek ki o zaman bu dillendirilmiş. Abdullah İbni Ömer gibi e, sünnete bağlılığı bilinen, peygambere yakın olan sahabenin üç tane aliminden biri olan Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhu ne yapmıştır kardeşler? Bunu inkar etmiştir. Bununla alakalı biraz bazı nakiller okuyacağım inşallah. Ebu Bekir el-Esrem diyor ki Ahmet bin Hanbel'e denildi ki iki secde arasında el kaldırmak hakkında soruldu. Salim'in Abdullah İbni Ömer'den naklettiği hadisi getirdi ve dedi ki iki secde arasında el kaldırılmaz. Biz bu görüşteyiz, bu mezhepteyiz. Ee, İbni Ömer'in hadisini delil alıyoruz dedi Ahmet bin Hanbel kardeşler. Yani Ahmet bin Hanbel de Hanbeli mezhebinde de aynı şekilde iki secde arasında tekbir alınmaz.
Gene başka burada rivayetler Vehb İbni Münebbih'ten getirmiş İbn Abdülber. Diyor ki namazdayken ellerini kaldırdı, tekbir alırdı, rükudan önce ve sonra ellerini kaldırdı diyor. Ama bunu secdelerde yapmadı diyor Vehb İbni Münebbih. Gene diyor Tavus İbni Ömer'in diyor kölelerinden de diyor. Bir dönem yanında kalmış. Ee, o da aynı şekilde bu amel üzereymiş. Eyüp es-Sıhtiyani o kaldırırmış iki secde arasında. O hadisle amel ederekten iki secde arasında e, ellerini kaldırırmış. Allah en doğrusunu bilendir dediğimiz gibi burada İbn Abdülber diyor ekseri ehli ilmin diyor ilim sahiplerinin üzerinde olduğu şey bu konuda peygamberin bunu yapmadığı hadisin zahiri de açıkça ortaya koyuyor. Öyleyse diyor burada diyor bazıları diyor iki secde arasında el kaldırmayanları kınadılar diyor. Onlar diyor ifrata gitmiştirler bu yaptıklarıyla diyor. Özellikle bugün onların torunları da yaşıyorlar. Diyorlar bunlar işte rukudan önce kaldırıyorlar da secde arasından milletten korktuklarından kaldırmıyorlar falan. Böyle aşırı böyle ölçüsüz insanlar var. İbn Abdülber diyor ki burada diyor sözü çok da uzatmanın anlamı yok. Peygamber bunu yapmamıştır. Hadisin zahiri de aleyhissalatü vesselam'dan gelen hadisin zahiri de çok açık bir şekilde bunu ortaya koymaktadır. Son bir ihtilaf kaldı konuyla alakalı olarak. O da ne? Daha ihtilaf var mı o kadar bahsettik? Var. Elleri kaldırmanın hizası. Elleri kaldırmanın hizası. Abdullah İbni Ömer'in bu rivayetine bakarsanız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam omuzları hizasına kaldırmış. Az önce okuduğum diğer senetteki diğer lafza göre de kulaklarına kadar kaldırmış Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İbn Abdülber diyor ki Allah Resulü kulağına kadar da kaldırmıştır, omzuna kadar da kaldırmıştır. Hepsi sahihtir. Hepsiyle amel etmek caizdir. Bu eserlerin hepsi meşhur olmuştur ve hepsi sahih senetlerle beraber bize kadar rivayet edilmiştir. Bunlarla amel etmekte bir beis yoktur. Fakihlerin cumhuru, ehli hadisin ve şehirlerin çok alimleri Abdullah İbni Ömer hadisini delil alarak en sahih, en doğru, en makbul ve faziletli görüşün tekbir alırken omuz hizasında, omuz hizasına kaldırmanın. Yalnız kardeşler şöyle ben bazen böyle müşahede ediyorum. Omuz hizasına kaldıracağız. Hani kulaklara kadar Hanifiliği terk ettik şimdi hani taassubu bıraktık diye hani omuza kaldıracağız diye şöyle arkadaşlar garip bir hareket yapıyorlar. Böyle eller bir yukarı kalkıyor. O tekbir olmaz. Peygamber ellerini kıbleye doğru açmış. Aleyhissalatü vesselam avuç içleri kıbleye bakacak şekilde omzuna kadar kaldırmıştır. Tekbirin şekli budur kardeşler. Yani şöyle de yapılabilir. Daha yukarı da kaldırılabilir. İkisi de sahihtir. Dediğim gibi buna dair birçok rivayet bu konuda nakledilmiştir. Ahmet bin Hanbel de bu görüştedir. İmam Malik, İmam Şafii ve onun ashabı hepsi cumhurun kavli üzere. Neydi cumhurun kavli? Ellerin omuzlar hizasına kaldırılması şeklinde idi kardeşler.